Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle sonbaharın en güzel meyvelerinden biri olan cennet hurmasını, yani Trabzon hurmasını konuşacağız. Bu mucize meyvenin faydalarından, nasıl tüketileceğinden ve nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Hazırsan hadi başlayalım. Bölüm bir. Cennet hurması nedir? Cennet hurması, halk arasında Trabzon hurması, Akdeniz hurması ya da diyet hurması olarak da bilinir. Aslında kökeni Çin'e dayanır ama Türkiye'de özellikle Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde yetiştirilir. Parlak turuncu rengi, yumuşak dokusu ve tatlı aromasıyla tam bir sonbahar meyvesidir. Cennet hurması olgunlaşmadan tüketildiğinde ağızda buruk bir tat bırakır. Çünkü içinde tanen denilen bir madde bulunur. Ama iyice olgunlaştığında o burukluk tamamen kaybolur ve meyve adeta bala döner. Cennet hurmasının faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçerdiği yüksek C vitamini sayesinde vücudu özellikle soğuk algınlığına karşı korur. Sindirim dostudur. Lif açısından oldukça zengindir. Bu da bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. Kalp sağlığını destekler. Potasyum ve antioksidan içeriğiyle tansiyonu dengeler, kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Göz sağlığına iyi gelir. Beta-karoten ve A vitamini sayesinde gözleri korur, özellikle yaşa bağlı görme problemlerine karşı etkilidir. Cilt güzelliğini destekler. Antioksidanlar cildi serbest radikallere karşı korur, yaşlanmayı geciktirir. Yani cennet hurması doğal bir güzellik destekçisidir diyebiliriz. Nasıl tüketilir? Cennet hurmasını sade olarak yiyebileceğin gibi yoğurtla karıştırarak ya da smoothie içinde tüketebilirsin. Ayrıca kek, dondurma, reçel ve tatlı tariflerinde de harika bir aroma verir. Ancak dikkat! Eğer meyve tam olgunlaşmadan tüketilirse ağızda o karakteristik burukluk hissi olur. Bu yüzden yumuşayıp adeta marmelat kıvamına geldiğinde yemek en iyisidir. Dikkat edilmesi gerekenler. Her ne kadar çok faydalı olsa da fazla tüketildiğinde lif oranı yüksek olduğu için mideyi zorlayabilir. Ayrıca diyabet hastaları da şeker içeriği yüksek olduğu için ölçülü tüketmelidir. Her şeyin fazlası zarar, cennet hurması da dahil. Evet, bugün seninle cennet hurmasının tüm güzelliklerini keşfettik. Bu meyve sadece tatlı bir lezzet değil, aynı zamanda doğanın sunduğu bir şifa kaynağı. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve enerjik kal.